Bunu böyle söyleyeyim mi?
Hı hı.
İşte ayıp olmasın size ama şimdi bir şey var, bir durum var, bir durum var konuşmam gereken ama bilmiyorum ki.
Kusura bakmayın ama.
Hani bu şekilde.
Hı hı. Ama cinsellik olunca konu, konuşulmaması gereken bir şey. İşte terapi odasında da utana çekile. Yani çünkü utanılması gereken bir şey bu cinsellik. İyi ya da kötü, sağlıklı sağlıksız hiç fark etmiyor. İnsanlar yatak odalarını biriyle paylaşmayı terbiyesizce bir durum olarak değerlendiriyor.
Terapi odası konuşulamayan birçok şeyin konuşulduğu yer. Bugün biz Cansu'yla beraber birkaç madde üzerinden geçeceğiz. Senin de böyle kaygıların olabilir. Terapiye gideceğim ama konuşabilecek miyim, konuşamayacak mıyım?
Hı hı.
En büyük tabumuz olan cinsellikle birinci maddemizi açıyorum.
Hı hı.
Cinsellik konusu bizim kültürümüzde hep bir tabu haline gelmiş.
Evet.
Konuşulmaması gereken, konuşulursa ayıp, yasak ve günah olan.
Hı hı.
Bunun yerine böyle etraftan kulak <laughs> çala çala çözüm bulmaya çalışan bir alan.
Gizli saklı biraz daha. Hı hı.
Hatta ki tedavi için terapiye gelindiği halde bazen ikinci, üçüncü seansta ya aslında benim problemim başka bir şeydi diye dile gelen bir konu.
Hı hı. Ya da böyle laf arasında şöyle de bir şey vardı ama falan deyip geçilen, daha yüzeysel bahsetme gerekliliği olduğu düşünülen bir konu. Çünkü evet, cinsellikten bahsedilmez, ayıp olur, işte özel bir durum ya da yapılmaması gereken bir şey gibi kanılar var. Tabuya dönüşmesinin sebebi bu. Açık açık konuşmak, gündelik hayatta normal bir sohbet sırasında bile konuşuyor ya da danışıyor olmak biraz daha tuhaf karşılanıyor. Çünkü çok konuşulmuyor. Çocukluğumuzdan itibaren daha gizli saklı, neyin ne olduğunu tam olarak bilmeden aslında, işte annelerden, babalardan, o da belki hani iyi ihtimal, işte artık tabii internet ortamı biraz daha hem avantajlı hem dezavantajlı bu konuda belki ama en azından cinselliğe dair bir fikri olabiliyor çocukların, ergenlerin.
Kesin. Evet.
Sağlıklı ya da sağlıksız olan kısmını sorgulayamıyorum maalesef güvenli kullanımla ilgili. Ama hala şu an 2022'de olmamıza rağmen hala tabu.
Evet, çok büyük bir tabu ama bir yandan hani konuşma ayıp denilirken bu ayıbın bir yönü de büyük sapkınlıklar, tecavüzler, tacizler, hayvanlara yapılan işkenceler ve bu inanın ki az değil.
Hı hı.
Yani bizim zannediyoruz ki çocuklara yapılan taciz ya da tecavüzleri böyle yabancı bir insan yapıyor, uzakta bir kişi yapıyor ama değil.
Hı hı.
Genelde susulan, konuşulmayan, ailede olan şeylerin ifade edilmediği bir alanda. O zaman aklıma hep şu soru geliyor.
Hı hı.
Ya gerçekten bu konu konuşulmasından bu kadar kaçarken tam aksine bunların yapılıyor olması Ne, <laughs> nasıl olabilir yani bu durum nasıl böyle oluşabilir?
Çok çelişkili, evet.
Aklım almıyor çünkü sen diyorsun ki işte cinsellik ayıp, yasak kızım yapma, kendini koru, işte bakire kal. Ama ondan sonra muhteşem bir cinsel hayatın olsun. Şimdi sen bunu kötülüyorsun. Yani cinsellik böyle kötü, şöyle kötü, konuşma, dillendirme ihtiyaçların olmasın. Ama bir yandan ihtiyacın olsun sonra evlendikten sonra ve çocuk doğur.
Hatta olmak zorunda. Yani, işte evlenen çiftlerin den ilk beklenti işte ne zaman çocuğunuz olacak, ne zaman yapmayı düşünüyorsunuz? Şimdi bir çocuğun dünyaya gelişinden önce oluşma sürecini cinsellik olmadan tabii ki yaşanmadığını herkes biliyor artık. Ama bu kadar ayıpken evlendikten sonrasında böyle bir beklentiye girmek ve bunu alelade sorabiliyor olmak insanların kafasında da oturmamış şeylerin olduğunu gösteriyor. Cinsel konuşmuyoruz ama bebeğin ne zaman olacak?
Nasıl kodladın ki sen cinselliği? Yani bu sapkınlık olarak bir yandan yaşanıyor.
Hı hı.
Sen bu cinselliği nasıl kodladın?
Hı hı.
Ayıp bir şey, kötü bir şey, yaparsan orospu olacağın bir şey, zevk almayacağın bir şey ya da ne bileyim iyi olan şeyler dahi olsa, yani en rahat ailede bile şunu duyabiliyoruz: İlk cinsel deneyimim çok kötüydü.
Hı hı. Hı hı.
Yani o yüzden şunu çok merak ediyorum. Yani sen cinselliği nasıl kodladın? Bu kod üzerinden çünkü biz deneyimler yaşıyoruz. Ve bu kod üzerinden biz cinselliği konuşamıyor ya da konuşuyoruz.
Kesinlikle. Aslında ailelerin biraz da koruma amaçlı çocuklarına öğütlediği bir duruma dönüşüyor bu. İşte sana zarar verecek insanlardan uzak dur. Ama bunun altında yatan başlık biraz cinselliğe dayalı oluyor. Sadece cinsellik değil, belki o sınırlarını koruması çocuğa öğretiliyor ama cinsellik konusu daha üstü kapalı konuşuyor. İşte zamanı değil. Çocuklara şey derler ya, biz nasıl dünyaya geldik diye sorar çocuklar. İşte leylekler getirdi, şurada bulduk. Ama bunun açıklaması yoktur. Aslında her yaş grubuna göre açıklama mevcut tabii ki.
Kesin.
5 yaşında bir çocuğa bütün cinsellik sürecini belki anlatamazsınız, anlayabilecek değil tabii ki ama konuşulmamış şeyler, üstü kapalı şeyler daha çok merak uyandırıyor ve deneme isteği uyandırıyor.
Daha çok merak uyandırıyor.
Küçük bir çocukta sadece cinsellik değil, bilmediği her şeyi çok merak ediyor. Cinsellik de bunlardan biri tabii ki.
Evet.
Ve varoluş amaçlarımızdan biri cinsellik. Bu kadar temel bir güdü durumundayken bu kadar konuşulmaması aslında sapkınlıkların ortaya çıkması. Çünkü bilmiyor kimse. Deneyimlemek istiyor ama bunu nasıl yapacağını bilmiyor. Sonraki süreci değerlendiremiyor. Çıkmaza düşülüyor böylelikle de.
Ki bu sapkınlıklar noktasında kültürel olarak hiç de azımsanmayacak kadar vakamız, vukuatımız var.
Kesinlikle öyle.
Baktığımız zaman işte şişeye tecavüz eden, hayvanlara tecavüz eden, kadınlar zaten sürekli duyduğumuz, zaten şiddetle sürekli karşılaştığımız bir durum. Peki bu kadar konuşulmamaya değiyor mu? Yani hani bunu terapi odasındaki kısmını zaten şimdi konuşuyor olacağız ama en temelde şu soruyu size sormak istiyorum. Yani gerçekten de bu konuyu konuşmamak ne katıyor? Konuşmamak ne katıyor bilmiyorum ama konuştuğun zaman ne kadar da güzel yapıcı şeyler olduğunu ben terapi odasında görüyorum. Çünkü Cansu Hocam şöyle bir vakayla karşılaşmıştım. Yani kaç yıl boyunca vajinismus bir şekilde ve bunun artık ilişki içerisinde normalleştiği ve evliliğin böyle sürdüğü durumlar yaşanıyor Türkiye'de. Yani çünkü bunun tedavisi konuşulmadığı için yok.
Yok.
Bilinemiyor. Ayıp olduğu için yok. Dillendirilmiyor, konuşulmuyor. Bunu illa şey değil, okumamış, okumuş olarak ayırmamak lazım. Cinsellik öyle bir tabu ki kimse eteğindeki taşları dökemiyor, konuşamıyor, ifade edemiyor.
Dökemiyor.
O yüzden yani konuştuğun zaman ne kazanacağını biliyorum ama konuşmadığın zaman ne kazanacaksın?
Aslında daha çok dezavantaja dönüşüyor konuşulmadığında. Ki bu terapi odasında bile konuşmakta güçlük çekilen bir konu. Evet, özel bir alan terapi odası, işte terapiste danışan birebir kalıyor ama birine bunu anlatıyor olmak bile insanları çok rahatsız ediyor aslında. Biriyle işte mahremimi paylaşıyorum. Bunun bir sorun olduğunu bile değerlendirememek, evet normal bir cinsellik yaşıyorum. Halbuki vajinismus. Yani bunu normal olarak, çünkü deneyimlediği bu.
Evet.
Orada işte devreye cinselliğin biraz halının altına süpürülmesinden kaynaklı olduğunu görüyoruz.
Buradaki durum şu oluyor, vajinismus olan ya da işte erkekte bir cinsel problem varsa erken boşalma gibi bir problem varsa ya da herhangi bir belki tıbbi bir problem.
Hı hı.
Burada kişiler hatayı şöyle yapıyor, kendi kimliklerine yapıştırıyorlar.
Hı hı.
İşte ben eksik olduğum için, işte ben şöyle olduğum için, her neyse.
Hı hı.
Ve buradaki problem kendine yapışık bir problemse, yani bu iyileşmeyecek bir şeyse bu zaten tedavi için bir yere başvurulmuyor. Aksine gidiliyor. Daha dini yönden yardım alınmaya çalışılabiliyor. İşte değişik şerbetler içilebiliyor.
Hı hı.
Ama belki de problemin çok daha basit. Yani belki çok farklı bir yerde. Bunu bilebilmek için bunu kendi kimliğine yapıştırmaman lazım.
Hı hı.
Ama bizde öyle değil. Cinsellik çok konuşulmaması ve yasak olan bir şey olduğu için eğer bunu beceremiyorsan da, yani herkes beceriyor, herkes çocuk doğuruyor, sen nasıl doğuramıyorsun?
Hı hı.
Demek ki bu senin kimliğinle alakalı bir şey.
Evet, sen olduğun için böyle bir durum.
Ya da senin erkekliğinle alakalı, becerememenle alakalı.
Hı hı.
Hani bu bir sağlık problemi olarak dillendirilmiyor. Bu kimlik problemi olarak dillendiriliyor.
İnsanlar da bunu kabul ediyor aslında bir yerde. Onu da konuşmak lazım. Çünkü evet belki toplum bunu dayatıyor, aileler bunu dayatıyor ama Kişi bu durumu kabul ediyor ve benden kaynaklı bir sorun yaşıyorumu ya da kimliğine dayalı bir sorun olduğunu kabul ederek hayatına devam ediyor. Aslında psikolojik bir sorun olabilir, fizyolojik bir sorun olabilir. Farklı başlıkta değerlendirilse, işte ne bileyim ciğerlerimi üşüttüğümde de ben doktora gidiyorum.
Evet.
Çünkü işte midem ağrıdığında doktora gidiyorum, tedavi oluyorum ve bitiyor.
Ama şey diyor musun yani ne kadar yetersiz bir insanım, ciğerlerimi üşüttüm ya da hani ne kadar böyle bir durum demiyoruz yani.
Midem ağrı. <chuckles> Hı hı, tabii ki. Ama cinsellik olunca konu, konuşulmaması gereken bir şey. İşte terapi odasında da utana çekile. Yani çünkü utanılması gereken bir şey bu cinsellik. İyi ya da kötü, sağlıklı sağlıksız hiç fark etmiyor. İnsanlar yatak odalarını biriyle paylaşmayı terbiyesizce bir durum olarak değerlendiriyor. Ya da işte namusla ilgili bir durum olarak değerlendiriyor. Halbuki üreme içgüdüsüyle zaten dünyaya geliyoruz. Ve işte çocuğu olsun insanların diye uğraşılıyor.
Normal olan ve konuşulması gereken zaten bu. Hani bu bilmediğimiz birilerinin yapmadığı bir şey değil.
Hı hı.
Hatta şöyle terapi odasında şöyle şeyler duyuyorum işte.
Aynen öyle.
Bunu böyle söyleyeyim mi?
Hı hı.
İşte ayıp olmasın size ama şimdi bir şey var, bir durum var, bir durum var konuşmam gereken ama bilmiyorum ki.
Kusura bakmayın ama.
Hani bu şekilde, bu aynı eczaneden prezervatif <laughs> almaya benziyor.
Hı hı. Tedirginlikle.
Hani başka şeyler alıp benim prezervatife de ihtiyacım var.
Evet. Hı hı.
Yani bu çok aslında düşündüğümüz zaman bu utandırılmak bizim çocukluğumuzdan yapışan bir şey. Yani yoksa cinsellik konusu yetişkinin meselesi ama konuşan çocuk.
Hı hı.
Terapi odasında da biz bunu böyle gözlemliyoruz. Yani çocuk dediğimiz alandaki sesimiz çıkıyorsa utandırılmış kimliğimiz, işte yargılanabilirim, utandım, işte kendimi ifade edersem azarlanabilirim, ayıplanabilirim.
Hı hı.
Ya bu çocuğa azarlandığımız, çocukken öğrendiğimiz şeyler ama bir yetişkin sevişir. Bu çok normaldir.
Evet.
Ve bunu konuşabilirsin.
Sağlıklı bir durum.
Bir şey varsa, bir durum varsa çözebilirsin, halledebilirsin.
Hı hı.
Ama biz burada cinsellik noktasında yetişkine adım atamadığımızı düşünüyorum ben. Çocukta kalıyoruz.
Bu konuda kesinlikle katılıyorum sana. Çünkü toplumsal olarak da çocuk yetişirken işte ahlaki değerleri de birleştirip bir eğitim vermeye çalışılıyor çocuğa. İşte kız çocukları altında bez bile olsa bacaklarını ayırıp oturamazsın. Bir de etek var. Hiçbir yeri görünmüyor ama bacaklarını kapatıp oturman gerekiyor. Çünkü bu işte terbiyesizlik, çok çirkin görünüyor. Hep böyle bir bacak kapatma, işte cinsel bölgesini gizleme, asla göstermeme ve bir zarardan koruma olarak algılayan bir çocuk yetişiyor. Şimdi yetişkin olduğunda cinsellik yaşarken ama hep böyle öğretildi. Hep o bacak kapalı olmalı, işte zarar görebilirsin öğretildi.
Evet.
Nasıl bir birliktelik yaşayabilir?
Erkeğe de, yani kız kısmına örnek vermiş olduk. Erkek çocuğun da yaşadığı şey şu oluyor.
Hı hı.
İşte pipini göster.
Hı
İşte ondan sonra çok çocuk yaşta penislerinin boylarını ölçmeye başlıyorlar.
Evet.
Ve burada artık şuna doğru gidiyor. Ben normal miyim? Penisimin boyu nerede? Bir standarttan araçla Türkiye ortalaması nerede?
Hı hı.
İşte ilk cinsel deneyiminde bazen aileden birisi götürüp genel eve götürüp böyle korkunç, travmatik bir şey yaşanabiliyor. Hani erkekten ne kadar fazla bekleniliyorsa bu göstermek, yaşamak, deneyimlemek, kadından da o kadar göstermemesi üzerine bir deneyim isteniyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama bunun yarın bir gün birleştiği bir an var. Yani evlendikleri bir an var.
Hı hı.
O evlendikleri anda çok fazla problemle karşılaşıyoruz. Yani bu problemlerin karşılaşılmaması için aslında şunu bilmeye ihtiyacımız var. Hepimizin çocukluğunda farklı biçimlerde bu konuda hasar aldık. Yani en hasar almadık diyen kişi bile şunu söyleyebiliyor. Ya gerçekten ilk cinsel deneyimimde çok kaygılıydım, çok kötüydü. İşte hala daha sevişirken işte bedenimle uyumlu gidemeyebiliyorum, yetersizlik duygusu çıkabiliyor gibi şeylerle karşılaşabiliyoruz.
Hı hı.
Demek ki benim mesela burada temelde bana söylenmiş, bana hissettirilmiş kodlarla alakalı.
Aslında yetersizlik sadece hani güncel hayatımızda işte başarı gibi değerlendiriliyor belki daha çok. Ama bu cinselliği de kapsıyor. Evet, çocuklukta işte görünür olmak ya da görünmez olmak üzerine kodlanan bir cinsellik yetişkin olduğunda da tam tersine dönüşüyor belki. İşte erkeklerde kendini kanıtlama çabası bir şekilde. Nasıl olduğu önemli değil ama ben erkekliğimi kanıtlamalıyım.
Abartılı bir şekilde anlatılıyor her seferinde.
Evet, çünkü bunu bir güç olarak aldığında çocuk, işte ergenlikte bunu kanıtlamaya çalışacak ki en asi zamanlar ve o kimlik kazanım zamanları. Evet, ben erkeğim ve çocukluğumdan beri bana bunun güç göstergesi olduğu öğretildi. O zaman bu penisle bir şey yapmalıyım ben. Kadınlara, işte çocuklara, hayvanlara, herhangi bir şeye. O gücü buluyor olmak aslında o sapkınlıklara yöneltiyor. Ya da tam tersi, bu o kadar ağır gelen bir yüke dönüşüyor ki gerçekten işte ereksiyon sorunları, boşalma sorunları yaşamaya başlıyor. Çok normal değil mi bu kaygıda?
Birçok kısmı da psikolojik yani.
Aynen öyle. Ama altyapıda böyle bir şey olunca yetişkin hayatında yaşayamaması çok normal.
Evet.
Absürt bir durum değil ama insanlar bunu işte yetersizsin, beceremiyorsun, yapamıyorsun'a dönüştürüyor.
İnsanlar söylemese de kendisine zaten çok daha ağırlarını söylüyor ve inanın bu şey değil, konuşulunca halledilecek bir mesele halinde gelmiyor terapiye.
Hı hı. Evet.
Zaten oraya kadar çok zaman geçmiş oluyor, çok geç kalınmış oluyor. O yüzden biz şu anda böyle bir konuşma yapıyoruz. Yani geç kalınmasa keşke.
Hı hı.
Çünkü evliliğin 10. yılına geliniyor, 5. yılına geliyor. Evlilik çok hasar alabiliyor. Evlilik de olmak zorunda değil. Yani kişinin kendi hayatında kendine dair çok kötü sıfatlar yapıştırmış olabiliyor.
Hı hı.
Yani ben kimim ki, ne başaracağım, adam bile olamadım.
Evet.
Gidip bir kadınla beraber bile olamıyorum gibi. Ya da hayatının birçoğunu genel evlerde, masaj salonlarında geçiren bir kesim oluşabiliyor. Böyle baktığımız zaman biz terapi odasında bunu anormal karşılamıyoruz. Yani terapi odasında terapistler bu konuyu zaten sıkça konuşuyorlar. İnan tek sen olmayacaksın. Yani böyle bir problemin varsa burada terapist de sana demeyecek yani işte şöyle de problemi varmış demeyecek.
Aynen öyle tabii ki.
Çünkü zaten onun varlığının oradaki amacı seni anlamak.
Ama o kadar yargılanmaya açık ki toplum tarafından.
Sana çok utanarak söyleniliyor.
Evet, terapist de beni yargılayabilir. Sen nasıl sevişemiyorsun? Ne demek vajinismus?
Ya da bir kadına gidip bir kadın terapiste ben işte sertleşemiyorum mu diyeceğim. Bunu nasıl söyleyebilirim? Bu biliyorum bence birçok erkek için çok zor.
Evet, tabii ki.
Yani ama yine de şunu böyle söyleyip belki de bir iç rahatlatma yapabiliriz. Yani bu konular geç kalındıkça çalışılması daha zor bir hale geliyor.
Aynen öyle.
Böyle bir problemin varsa, kendi hayatında tanıdığın birisinin böyle bir problemi varsa mutlaka bir psikologdan destek alabilirsin. Çünkü bunun tıbbi boyutu dahi olsa, psikolojik olarak hasar aldığı için bazen tıbbi boyut hallolsa dahi psikolojik olarak yani o başarısız, kendince başarısız deneyimlerden dolayı kişi daha rahat bir şekilde cinsel hayatında olamıyor. Yani zaten cinsellik psikolojik bir şey. Yani beyin ve beden beraber çalışıyor orada ve bu da çok önemli.
Yani sadece haz alma dürtüsüyle bir hareket değil, yoksa asla böyle sorunların hiçbiri yaşanmazdı herhalde. İki kişinin birlikte paylaştığı bir durum aslında bu. Burada iletişim de devreye giriyor. Bir sorun yaşandığında şimdi karşıdakine de kendimi kanıtlayamıyorum, kendime de kanıtlayamıyorum. Karşı taraf da benden memnun olmamış oluyor. Çünkü birini memnun etme çabasına dönüşüyor, bu göreve dönüşüyor. Arzuların ötesinde bir şeye dönüşüyor ve ne istediğini ya da benim ne istediğimi bilmeden hareket ettiğimiz bir süreç oluyor bu. İletişim kopukluğu da meydana geliyor.
Evet.
Cinsellik sadece fiziki bir birleşme değil elbette. Ama bu o ten temasından, işte arzulardan, düşüncelerden öte karşındakini de anlamalıyım ben bu noktada.
Konuşulması ayıp bir şeyse nasıl iletişim, hani bu şey nasıl yani şimdi biz ne istediğimizi mi söyleyeceğiz?
Nasıl konuşacağım? Çok ayıp.
Yani nasıl yani, ama ben ne istediğimi bilmiyorum ki.
Tabii bir de öyle bir durum var.
Yani iletişim hem kişinin kendisiyle iletişimi kastediyoruz. Yani sen bedeninle iletişim halinde misin? Bir ona bak. Aynaya geçip bedenini tanıyor musun? Bedenin nasıl gözüküyor? Onunla ilişkin nasıl? Ona bak. Ondan sonraki kısmı için belki de partner kısmına devreye sokabiliriz. Çünkü benim kendi bedenimle bir ilişkim yoksa, benim kendime dair haz alacağım yerlere bir deneyimim yoksa bunu partnerime anlatamam.
Ve bunu aslında şöyle birazcık biz ödevler veriyoruz. Seans odasında ödevlerle çalışıyoruz cinsellik konusunda. Nasıl yani? İşte ödev gibi ben nasıl anlatacağım? Bu bildiğiniz ödev gibi öğrenilen bir şey aslında. Çünkü bu deneyimi biz başka hiçbir yerde öğrenemiyoruz. Yani
Evet.
bir kişinin bir kişinin nasıl haz alacağını, haz noktalarını ya da bunu kendi aranda nasıl anlaşabilirsin, anlatabilirsin kısmı ödevlerle ortaya çıkabiliyor. Seanslarda da bunu ödev şeklinde bazen yapıyoruz.
Çünkü bu genel bir durum değil. Herkes de farklı bir arzu ettiği bir durum olabiliyor ya da hoşuna gidiyor.
Evet. Keşif yolculuğu diyebiliriz.
Kesinlikle öyle. Yani bireysel farklılıklarımız var ve cinselliğin böyle motomot bir halde olmasına gerek yok. Herkesin hayatında farklı bir düzeyde olabilir tabii ki bu. Ama konuşulmadığı için kendi partnerinle, işte eşinle bile konuşamadığın bir noktada tabii ki anlaşamazsın.
Bir de Cansu hep böyle problemler üzerine bahsettik ama bir de şöyle bir kısım var, toparlayacak olursam. Hani cinselliğin güzel gidiyor olabilir, keyifli gidiyor olabilir. Ama bunu bir şekilde daha farklı bir boyutu olabilir. Sen belki hep tek düze bir şekilde deneyimliyorsun. Bu noktada da kişinin belki terapide çift olarak destek alması mümkün. Yani illaki böyle bir hastalık, bir problem net bir şekilde görebileceğim bir şey değil ama bazen de <laughs> motomot giden bir durum oluyor. Yani geliyor, evet şöyle böyle bitiyor gibi bir hal oluyor. Buradaki tutkuyu arttırmak da bazen terapiyle destek alındığında daha keyifli, daha haz içeren bir yolculuk, bir dans haline gelebiliyor cinsellik.
Aslında cinsel hayatında mutlu olan çiftlerin normal evlilik, gündelik hayatlarında da daha mutlu olduğunu görüyoruz.
Kesin.
Çünkü çok bağlantılı. Yani bir ilişki içinde cinselliği yok saymak hiç sağlıklı değil. Ama bir yerde mutlu olduğun, doyum sağladığın bir alan varsa bu bütün hayatına genelleniyor.
Birbirini besliyor yani.
Aynen öyle. O yüzden hani cinselliği sadece konuşulmaması gereken, işte ayıp, gizli, gizemli ya da yok saydığımız bir şeye dönüştürmek yerine evet, paylaşabileceğimiz insanların olduğunu bilmek. Çünkü aynı şeyleri yaşıyoruz hepimiz. Çok yabancı, kimsenin bilmediği bir durum değil bu. Ayıp olmanın ötesinde aydınlatılmaya ihtiyacı olan bir durum sadece. Konuşulmadığı için bilinmeyen çok fazla şey var.
Keşke daha çok konuşsak.
Keşke daha çok konuşsak. Bunu konuşmaya devam edebiliriz.
Evet.
Sorularınızı ya da yorumlarınızı bizimle paylaşırsanız bu konuda diğer başlıklarımızı da değerlendirebiliriz tabii ki.
Cinsellik hakkında terapi sürecine dair merak ettiğiniz şeyler varsa, soru olarak gelirse bunun için de ayrı video çekebiliriz.
Videomuzu beğenip destek olursanız, paylaşırsanız, çünkü bu konu yayılması gereken bir konu bence.
Evet.
Bu konu ne kadar çok konuşulur, ya evet, yani partnerine gönderebilirsin, ya evet biz konuşmuyoruz cinselliği kendi içimizde gibi, bu şekilde daha konuşabilir bir hale getirilebilir diye düşünüyorum.
Çok değerlendirmeye açık bir konu. O yüzden en azından ilk adımda partnerinizle konuşmaya başlayabilirsiniz.
Evet, birinci adım partnerinle konuş. Öyleyse bugünlük videomuzun sonuna geldik. Merak ettiğiniz her şeyi bize aşağıya yazabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle diyorum.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.